Mansur Başkanımızın hassasiyeti doğrultusunda belediyemizin Ego mutfağında e, bu çorbaları çıkartmaktayız. Bizim mutfağımız e, büyük bir mutfak. elli kişi çalışmakta. Öğrenci kardeşlerimiz için de şu anda başlangıç olarak iki bin üç bin çorba porsiyon olarak öğrencilerimize başkentin farklı noktalarına ihtiyaç doğrultusunda buradan sevk etmekteyiz. Öğrenci kardeşlerimize afiyet olsun diyoruz bizler de.
Bu soğuk sabahta e, çorbaları dağıttığı için Mansur Yavaş'a teşekkür ederiz. Hani herkesin içi ısındı bu soğukta.
Sabahları soğuk oluyor, çorba içimizi ısıtıyor. Buradan Mansur Başkanımıza çok teşekkür ediyorum.
Sabah geliyoruz, içimiz ısınıyor.
Mansur Yavaş'a gerçekten teşekkür ederim. Bu uygulama çok iyi oldu. Çünkü öğrencilerin maddi durumları iyi olmayanlar var. Bu sayede herkes sıcak bir çorba içebiliyor en azından sabahları da olsa.
Kendim bildim bileli Ankara'dayım ve ilk defa böyle şeyler görüyorum. Sabah sabah hani durduk yere bir anda karnımız doyuyor. Durduk yere okulda para harcamak zorunda kalmıyoruz. O yüzden bizim için çok iyi bir şey.